Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google'da bilinmeyen özellikler bakacağız. Giriyoruz arkadaşlar Google'a. Şimdi arkadaşlar ee, burada eski telefonlarda Atari diye bir oyun vardı biliyorsunuz. Atari Atari zaten şu altlarda ya da şurada Bera Arcade diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Bir şey olmuyor aslında arkadaşlar ama aşağılara indiğimizde şu ilk çıkan sonuca baş, basıyoruz. E, olmadı. Neden acaba? E, çıktı. Neden? Arkadaşlar bilmiyorum neden çıktı. Giriyoruz yine. Gir. İlk çıkan sonuca. Giriyor. Hmm. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyler çıkıyor önce. Şimdi bunlar birleşiyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi top çıktı. Arkadaşlar topu bir kere düşürdüğünüzde yanıyorsunuz. Ben şunu bitirip devam edeyim. Çok yavaş oluyor bende nedense. Arkadaşlar neyse, burada böyle oluyor. Gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar şu üstte üstte küçük bir yer var. Bakın böyle bir yerler. Su altı diyelim. Su altı arama. Dönüyor burada. Ne oldu? Bir şey aramayacağım. Küçült. Hı. Ne oluyor ki? Yani.
Böyle arkadaşlar. Güzel. Yer çekimine tıklayalım. Oy. Google aşağıya. Hayır. Olamaz. Google yer çekiminde. Hmm. Arkadaşlar bu da güzel. Arkadaşlar sana anlat anlatacaklarımın hepsi burada. Su altını yaptık. T-Rex oyunu. T-Rex oyunu. Girdim. Hı. Ee, gidiyorum ama sana bir şey demiyorum. Oh. Yandık mı ya? Yine başladım. Arkadaşlar bu oyunu internet olmayınca da ben oynuyorum. Telefon kafayı yedi. Bismillah. Arkadaşlar bu oyundan çıkalım. Su altını yaptık. Google Pac-Man diyelim. Arkadaşlar play, play oyunları olmayanlar buradan da yapabilirler. Uf, çıkalım buradan ya. Çık. Hı, buradan oluyor. Gir. Heh, bu ne? Çık. Aa. Neredeler ha? Arkadaşlar burada Pac-Man oynuyorsunuz. Güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben de biraz kasıyor nedense. Arkadaşlar Google'a ee, yılan Yılan oyunu dediğimizde arkadaşlar Arkadaşlar yılan oyunu dediğimizde oynaya tıklıyoruz. Play oyunlarda olan yılan oyunu çıkıyor. Hop hop. Ya of, ben de kastığı için arkadaşlar bir çarpıp oluyor. Arkadaşlar yılanın üstüne bastığımızda renk de değiştiriyor. Bakın. Ama player'larda böyle renk değiştirmiyor. Biraz önceki gibi şey oluyor. Bakın player'larda da böyle oluyor. Nerede o? Ee, player'larda bu player'larda böyle renkli oluyor arkadaşlar. Sadece. Çıkalım buradan. Arkadaşlar Google'da bir de şeyler var. Böyle hayvanları üç D gösterme. Yılan üç D olarak göster. Arkadaşlar bazılarında oluyor bu. Bende nedense olmuyor. Ben anlayamadım. Anlayamadım ben arkadaşlar. Böyle bütün hayvanları böyle üç yüz altmış derece gösterebiliyorsunuz. Ama bende olmuyor nedense. Arkadaşlar ee, bir de Google'a şey yazdığımızda ee, neydi? İsmini unuttum. Neyse. Böyle kendimi kendimi şanslı hissediyorum. Arkadaşlar bilgisayarlarda böyle büyük ekranlı büyük ekranlarda arama motorunun yanında da oluyor. Bu kendimi şanslı hissediyorum deyince şey oluyor. Google'ın düelloları, resimlerini falan geliyor özel günlerine göre. Arkadaşlar ben göstereyim size. Mesela böyle bir şey. Anneler Günü iki bin yirmi Polonya. Böyleymiş.
Geç bunu. Bakalım neler var. Mesela Gürcistan Bağımsızlık Günü iki bin yirmi böyle. Ürdün Bağımsızlık Günü iki bin yirmi böyle. Kadı Nazrul İs- İslam'ın yüz yirmi, yüz yirmi birinci doğum günü böyle. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar da e, videoyu beğendiyseniz be-, beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.